Evet, Aksaray'dayız şu an. Telefonumuzun şarjı bitince hemen kameramızı açtık. Kameramızla devam ediyoruz. Yapacak başka bir şey yok. Yani şöyle biraz daha ayarlayalım şöyle. Evet, bu akşam çok sakin burası. Normalde çok kalabalık olurdu. Ama bu akşam bir sakinlik var. Bakalım ilerisi nasıl? Hareketli mi değil mi görelim. Karşı taraf gördüğünüz gibi. Şu an burada yol ikiye ayrılıyor. Sağdan gittiğimiz zaman Vatan'a gidiyor. Vatan Caddesi. Burada da metro aynı şekilde var. Buradaki metroya bindiğimiz zaman buradan havalimanına kadar gidebiliyorsunuz. Tabii arada otogar var. Otogardan aktarma yapıp başka yerlere de gidebilirsiniz. İstanbul'da metro müthiş bir olay. Yerin altından, yerin üstünden her yere gidebiliyorsunuz. Muhteşem bir ulaşım. Şu an Aksaray metro istasyonu tam karşımızda. Vatan Caddesi'nde şu an başındayız. İleride bir toplantı, bir topluluk var. Evet, bir şey var. Polisler koşturuyor. Aa, birisini, evet, kavga var aşağıda. Yakaladı polisler. Ya bizim polisimiz süper ya. İstanbul polisi var ya, muhteşem. Suçluyu anında yakaladılar. Yere de gereğini yaptılar. Ne oldu burada? Evet, dediğimiz gibi İstanbul polisi muhteşem. Orada bir olay vardı. Anında gece kartalları, bekçiler yani müdahale etti. Ben İstanbul polisi üzerine dünyanın hiçbir şehrindeki polisi tanımam. Muazzam başarılı bir şekilde görevlerini yapıyorlar. Zaten inanır mısınız, şu Aksaray'a geçsek var ya neler nelere çekeriz. Ama dediğimiz gibi polisimiz hiçbirine göz açtırmıyor maşallah. Evet.
Ee, buralarda bu saatte böyle eline kamerayı alıp video çekmek de e, basit bir olay değil. Çünkü burada her türlü insan var. Evet, yakalamışlar şu an bir kişiyi. Şu ileride karakol var. Polisler oraya götürüyor. Allah varlığınızı daim etsin. Bravo size. Dediğimiz gibi bu kardeşlerimiz olmasa var ya, bu İstanbul'da suçlularla ve suç örgütleriyle asla baş edemeyiz ama aslan parçası hepsi. Hepsi aslan parçası. Allah hepsinin sahibi olsun. Allah tüm güvenlik güçlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Ne diyeyim? İşte gözümüzde görüyoruz. Geldi Türk polisine eee, hakkında konuşanlara sinir olma. Zaten o yüzden de asla benim askerime, polis, polisime kimse bir şey diyemez. Diyene eee, diyen olursa da gereken cevabı veririm. Biz çekmeye devam ediyoruz ama şurada birisiyle görüşeceğim. Sonra kaldığımız yerden devam.